Arkadaşlar, benim projem güneş enerjisinin elektriğe dönüşümüyle ilgili konuda. Bu güneş enerjisinin çalışması için hocam içinde artı ve eksisi olduğu için artı ve eksi birbirine titreyerek enerji dönüşümü üretiyor. Bir de hocam mesela 4,5 volt üretiyor artı ile eksi birbirine titreşerek. Bunda da 4,5 volt üretiyor. Hocam her bir artı ve eksi hocam 2,5 volt düşüyor her bir artı eksiye. Burada da hocam 2,5 volt. Biz artı eksi ile eksiyi, artı ile artıyı birbirine bağlayıp elektriğin <clears throat> birbirine dönüşünü bağlıyoruz hocam. Burada bir pilimiz var. Bu pili hocam, bu pil biterse mesela, bu pil bittiği zaman buradaki enerjiyle hocam bu pili şarj edip burada motorumuzu takacağız. Motoru da buraya dişli koyacağız ve dişli de arabanın tekerini döndürecek. Bu dişli hocam buradaki motordan gelen enerji 9 volt, buradan gelen enerji 10 volt hocam. 10 voltla birleşirse hocam bu motor çok hızlı döndürür ve tırımızın ilerlemesini sağlar.
Alkış.